Biz bile ayrıldıysak durum gerçekten vahim. Aşk acısı ne kadar sürer, kalbim yok mu tahmini? Aklımda hala cevapsız bazı şeyler, hiç ummadığım çiftler rekor kırıyor. Doğru insan arıyor yanlış kişiler, aşkın içi boşalmış rekor duruyor. Geçici hevesinin tadını çıkar, İkinizden birisi yarın bıkar. Gözünün kamaştığına sakın aldanma, yıldızların ışıltısı ay çıkana kadar. Geçici hevesinin tadını çıkar, İkinizden birisi yarın bıkar. Gözünün kamaştığına sakın aldanma, yıldızların ışıltısı ay çıkana kadar. Biz bile ayrıldıysak durum gerçekten vahim. Aşk acısı ne kadar sürer, kalbim yok mu tahmini? Aklımda hala cevapsız bazı şeyler, hiç ummadığım çiftler rekor kırıyor. Doğru insan arıyor yanlış kişiler, aşkın içi boşalmış rekor duruyor. Geçici hevesinin tadını çıkar, İkinizden birisi yarın bıkar. Gözünün kamaştığına sakın aldanma, yıldızların ışıltısı ay çıkana kadar. Geçici hevesinin tadını çıkar, İkinizden birisi yarın bıkar. Gözünün kamaştığına sakın aldanma, yıldızların ışıltısı ay çıkana kadar.
Beni bu sefer görmediniz, umutlarımı ölmediniz. Görüyorum evet her biriniz, çağırıp beni gelmediniz. Beni bu sefer görmediniz, umutlarımı ölmediniz. Görüyorum evet her biriniz, çağırıp beni gelmediniz. Çiçekler açar mı kalbinde, soruyorum ona yine derdimle. Nefes almak zor gelir evrende, Diyorum inan müsaadenle. Çiçekler açan kalbinde, soruyorum ona yine derdinle. Nefes almak zor bir evrende, gidiyorum inan müsaadenle.
Gidiyorum inan müsaadenle.
Seni el yerine koyamam ölsem de faydası yok.
Ellerine koyamam yok.
Kadere sövsem de, gece kahrımdan ağlayıp ölsem de.
Sen de, sen de, gidiyorum inan müsaadenle.
Gidiyorum inan müsaadenle. El yerine koyamam ölsem de faydası yok.
Selam kızlar. Ne yapıyorsunuz?
Kadere sövsem de, gece kahrımdan ağlayıp ölsem gidiyorum inan müsaadenle.
Aşkolar. Keyifler tıkır mı peki? Tıkır mı peki?
Tutamadığın sözleri kalbine geliyorsun hala yok bir gelişme.
İnsanlara yok değişme, dayanıyorum için.
Daralıyorum, eriyor içim, gidemedim yapamadım yok.
Dur şöyle yapalım.
Yok hala sendeyim.
Samet Yıldırım Live.
Dur kalbim serzenişte, aşk yok hiç içinde dur.
Sen nasılsın Keskin? İyiyiz be. İş içimde dur, kalp ağlıyor hapsimde.
Kalp ağlıyor hapsimde, yalanlar söyle yine, vur kalbimi tek sözünle.
Dur kalbim tek sözünle, sen de işte, gitmesen de yok nafile.
Direniyor hala git desen de yok nafile. Mühürlü sen de köle, dur kalbim serzenişte.
Ya biraz eskiye dönelim ya. Biraz hakkını verelim dayım ya. Drafter yok belki ama artık yenisi var. Yeni imza geldi babacım. Dün yaptım. Denedim.
Git desen de yok
Zor. Yalan yok. Kolay değil. Yani diğer sunucudaki araçlara göre bir tık zor. Ama okeylenebilir. Bence okeylenebilir. İbo bir kişiye abonelik hediyesinde bulmuş. Teşekkür ederim İbo. Kesene bereket. Dün gece altıma işedim. Bilal'i ilk defa izledim. Arayıp küfredecektim. <laughs> Porsche mi? Yok. Tenef babacım tenef. Dur şimdi bizim it köpek nerede?
Ev mev girdiniz mi beyler?
Övmem ne diyorsunuz lan siz?
Hayır.
Ne oluyor lan?
Onları sikim. Ayda.
Uuu.
Başkan.
Hiç içim.
Senin, senin telsizin mi bozuk?
Yo.
Ben iki saniye tuvaletteyim.
Niye boz? Ne oldu tesisime?
Aha tamam tamam. Yok bana ya bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Feyzullah göze batan.
Efendim başkan.
Öyle o kadar yani. Maksat sesleneyim.
Abi.
Vales beş lira demiş, teşekkür ederim. Sakso.
Şu an yeni, yeni arabamın top speed'ini deniyorum.
Abi.
Aldın mı lan? Ne aldın?
Çebrek.
Sana da o anca onu sürüyorsun. Amına kodum sala.
Fe Feyzullah abi.
Ha.
Abi.
Feyzullah abi.
Efendim.
E, İban'ını söylesene bana, Tayrı istiyor.
Neredesiniz siz?
Ama mekanik.
Bak şimdi baba size bir arabaları göstereyim.
Geliyorum bekle.
Bu Hatun'un araba, Irmak'ın arabası. Tam bir otistik paket.
Bu da bizimki.
Mekanikteyiz mekanikte. Gel de arabamı gör.
İbo iki euro yollamış, rica ederim dostum. Selamlar hepinize. Eyvallah, kesene bereket dayım. Sağ olasın. Dur lan, bunu niye stop ettik? Bak sikerler ha. Suikast paket tenef. Aynen öyle dayım. Arabalar böyle artık. Irmağınki çok güzel oldu ya. Çok asil oldu ya. Niye arka tampon yok? Weight reduction deriz dayı. Böyle beğendim bunu. Böyle hoşuma gitti. Şimdi biri bunu yaparsa sıkıyorsun abi. Evet. Ya bu arada biri tenef alırsa geri satar oğlum. Tenefi sürmek zor. Tenefi sürmek gerçekten zor. Nerede izlediniz?
Dükkandayız dükkanda.
Tamam geliyorum geliyorum hadi. Arabalar tip bakımından çok güzel, performans düşünür. Evet, performansı kötü abi. Performansı iyi değil. Dur şimdi. Şarkı iyiymiş ha. Sardı amına koyayım. Hop aman aman dayım, F P S drop sal. Biraz zor sürmesi ama alışınca akıyor ya. Hızlı değil. Dönüş ya hızlı dedim. Şimdi diğer yeni güncellenen arabalara göre o tamamen gitti geldi. Yine gitti. Ee? Ya ananın amcığı bu ne amına koyayım ya?
Abi.
Ha? Hey!
Başkan.
Ananızı bir sikerim dükkana gelirsem var ya. Orospunun oğulları sizi.
Bir şey... Lan bir şey soracağım. Niye bana küfür ediyorsun?
Sor söyle.
Adama niye sövdü amına koyayım?
Ananın ama hangi renk?
Seninki hangi renk?
Seninkiyle aynı.
Ya iyi güzel. Kafalar basmaya başlamış.
Hangi arabayı aldın lan?
Ben mi? Kim hangi arabayı aldı lan?
Ares.
Lan ne ne?
Ya başkan aklımı aldım biliyor musun?
Hangi, hangi arabayı aldın? Hangi arabayı?
Yok yok sıkıntı yok İlker'im. Bu benim yeni imza ya.
Dedim hey, he?
Yeni imza bu artık.
İyi, iyi, güzel olmuş imza da tanınmıyor ya araba.
Başkan sana diyor başkan.
Dedim ha geldiler herhalde kırmızı siyah.
Abi.
Hadi sen tamam da o ne amına kodumuz salağı, o ne?
Ben bir hata yaptım.
Ya senin ben kalıbını... Ya oğlum siktir git Burak, bir süre görüşmeyelim oğlum ya. Vallahi bak.
Ya niye abi ya?
Bir süre görüşmeyelim oğlum.
Çok iyi araba bak.
Siktir git, elektrikli arabaya binmişsin. Bir süre görmeyelim birbirimizi oğlum ya. Vallahi bak.
Of ya abi. Vallahi harbi çok iyi araba bak. Öyle çok ön yargılı olma.
Ya siktir git oğlum ya. Tadımı kaçırdın şimdi bak. Elektrikli araba almış amına koyayım eşek ya. Abi bu ne amına koyayım ya. Sikeceğim, bu yayınla alakalı değil ya. Oyunda yiyorum ya. Ya üç bin seksen Ti ile oynayamayacaksam, Ryzen dokuz oynayamayacaksam bu ne amına koyayım ya. Neyle oynayacağım ben bu oyunu amına koyayım ya. Bu arabayla plaka kapatıcıya vesaire gerek var mı? Var tabii ki. Çip var sonuçta, öyle düşüneceğim bunda da. Plakası yoksa çip var. beş bin doksan alayım mı sana? Baba beş bin doksanla var ya. Garip F P S droplar yaşıyorum. Ne yapıyor lan bunlar? Ne yapıyorsunuz lan? Aldık anasını sikelim mantığımı.
Para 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 böyle yenir.
Aldık anasını sikelim bari.
Evet tabi tabi.
Amına koyduklarım.
Para
Para böyle yenir.
Para böyle anas, anasını siktiklerim.
böyle ezilir amına koyayım.
Para böyle yani.
Jackson.
Hoppa hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ya sen enerjin niye bitmiyor amına koduğumun? Niye tükenmiyorsun sen?
Hadi.
Niye niye?
Ben tükenmem. Ne demiş Noah'ım? Her şeyini kaybet.
Neşeni asla.
Neşeni kaybetme.
Enerjini asla.
Aynen. Aynen.
Jax ama biraz dokunduracak gibi kendine ya. Tıklatacaksın mı oğlum?
Hayır hayır hayır.
Bu geylik nereden geldi birden?
O ne lan? Ya Tahir valla döveceğim bu çocuğu amına koyayım. Şşş. Siktir git tamponu tak lan. Amına koduğumun.
Hoş geldin abim.
Abi fırsat yok ki şunu bir bitireyim ondan sonra takacağım.
Abi şuna bir baksan anlarsın.
Ne bu?
Senin tampon değil değil mi?
Sentinel.
Benim tampondan bahsediyorsun herhalde.
Yok yok senin tampon.
Senin senin tampon.
Abi listeye baksana abi.
Şunu bitirelim abi ondan sonra.
Onun amu. Bu ne oğlum?
<laughs>
Aykut piçi nerede?
Kayıp şu an yok.
Onun taşaklarını kopartın gelince.
Bilgimiz yok.
Bir dövün kuvvetli.
Şeye e, mekanik hesabına bakmak isteyebilirsin abi.
Bakayım.
Hatta istersen yorma ben söyleyeyim.
Daha modifiyesi bitmedi ama motor falan takılacak bunun.
Ya bir şey yok bunların amına.
altmış iki var. Ama. İyi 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 iyi.
Motor falan takılacak değil oğlum. Motor falan takmışsın zaten amına koyayım.
Ha doğru.
Burada abi gidecek olanı söyleyeyim ben sana on, fa- on beş, on iki falan gidecek.
İyi iyi güzel. Okey. Yani okeylenir. Bir ofisteyim, geleceğim birazdan.
Okey.
Dayı şu F P S drop çok tadımı kaçırdı. Çok drop yiyorum ya. Amına koyayım niye drop yiyorum? Niye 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 niye? Görev yöneticisi nerede? Bakacağım şimdi ne tüketiliyor sistemimde ya. yedi gigabayt boş RAM'imiz var. Ekran kartımızın yarısı kullanılıyor. İşlemcim yüzde yirmi kullanıyor. Yani ben nasıl? Nasıl? Amını yolunu sikeyim nasıl? Nasıl? Gecelerim kalsın gündüzlerim ol. Düşlerim ol, gülüşlerim ol. Gurbetlerden geriye dönüşlerim ol. Darboğaz yapamaz yapamaz. İşlemcim Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz elli X. Ekran kartım üç bin seksen Ti. Yani şu an darboğaz yapmayacak bir sisteme sahibim. otuz iki gigabayt RAM'im var. Yani garip. Çok garip. Ya format atmak istemiyorum abi ya. Vallahi format atmak istemiyorum ya. Bir de sıcaklıklara bakmak lazım. Demir söyleyeyim mi oğlum sıcaklıkları? Taşak geçersin. Bak H V monitörden söylüyorum paşa sana. Ya olamaz yani, olamaz. Ya taşak geç, sen taşak geçeceksin yani. Az geliyor mu oğlum? Amına koyayım Aybar senin. Babacım, işlemcim altmış altı derece, tamam mı? İşlemcim altmış altı derece. Ekran kartıma gidiyorum. Ekran kartım sabit yetmiş beş derece. Sabit. Sabit yetmiş beş derecedeyiz. Hiç sekmiyor şu an. G P U'm yetmiş beş derece. Ryzen'de altmış altı ile gezmek krallıktır tabi amına koyayım.
Yok yok, ben beş dakika beni bir sal diyecektim ya. Bir sıkıntı var bilgisayarımda ya. Ya macun falan olamaz oğlum. Isı sorunu yok ki sistemde. Senin Windows Nanay. Evet öyle gözüküyor. Droplarda C P U'nun altmış yetmişi çıkıyor. İşte niye çıkıyor? Ya benim motosikletim bundan daha sıcak amına koyayım yani. Ki böyle doğru bir şey bu amına koyayım. G P U kullanımı böyle mi? Böyle artmıyor amına koyayım. Ne yaptıysam arttıramıyorum. Yani bunun bir çözümü var mı arkadaşlar? Bilen biri var mı ya? Abi yayını nereden veriyorsun? İşlemci G P U. G P U'dan veriyorum Demir. Mecbur G P U'dan veriyorum. Yani işlemciden verince yine drop yiyoruz. Kaç F P S alıyorsun abi? yüz kırk dört sabit. Dikey senkronizasyon denesin. Açık. Açık arkadaşlar, açık. O yüzden yüz kırk dört sabit alıyorum bak. Açık. Ha yok yani kardeş, olmuyor. Vallahi olmuyor. Hadi bunu da kapatalım hadi. Grafik paketimi de sildim.
Bla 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 bla. Hı.
RAM yapar agacım, RAM yapar, başka bir şeyle alakası yok. Kankacım RAM'lerim de bak. Evet D D R dört kullanıyorum hala ama otuz iki gigabayt RAM var babacım yani. Yani şu an yok yani. Hani RAM kullanan bir şey yok sistemde amına koyayım. FiveM beş gigabayt kullanıyor. Discord üç gigabayt kullanıyor amına koyayım. sekiz. E, Chrome var bir buçuk. on de amına koyayım düz hesap. Ya yine yirmi iki gigabayt boş yani. Bence yayın ayarlarımla alakalı bir problemim var benim ya. Ben öyle düşünüyorum ya. Bir anda GunRP paketi kuracağım şimdi. Bak Eightborn'a valla Grand R P gibi oynayacağım amına koyayım ya. Abi bir yayını kapatıyorum. Bak şu an aktif durduğum yerde bile drop yiyorum. Yayını kapatıyorum. İşlemciden açacağım. Anasını sikeyim kasmazsa amına koyayım ya. Kassın, dona dona yayın yapacağım ya. beş dakikaya yayını tekrardan açıyorum arkadaşlar. beş dakika. beş dakikada bir dakika. bir dakika verin bana. Bana bir